Size bugün uygulamamızı anlatacağım. İslam astrolojisi uygulaması, Allah'a şükürler olsun, uzun zamandan beri çabalıyorduk üzerinde ve en sonunda Android'de başladı. Android'deki bu uygulamayla ilgili tabii bir sürü sorular geliyor. Nasıl kullanacaklarına dair sorular geliyor. Öncelikle hatırlatayım ki bu Android yapmadan önce arkasında tabii uzun yıllara varan çalışmalar vardı. İlk biliyorsunuz İslam Astrolojisi, İslam'da Astroloji adlı bu kitabımızla başladı. Yaklaşık 10-11 sene önce bu kitap biliyorsunuz en iyi astroloji kitabıydı 10 sene önce. Çünkü en çok satılan kitap olmuştu. Listelerde uzun süre kitap yurdunda birinci oldu. Hatta D&R'da da birinci olmuştu. Ve büyük bir ilgiyle karşılanmıştı uzun yıllar. Sonra arkasından aynı kitabın ikinci versiyonu İslami Astroloji olarak çıkarttık. Ve bu kitapta çok beğenildi ve hemen bitti piyasada. O zaman YDY yayınlarından çıkmıştı. Ve bu kitapta bitti. Almanya'daki imza günlerinde bile çok yoğun ilgiyle karşılaşmıştı. En son İslam Astrolojisi artık versiyonuyla çıkmıştı. Ve bu kitapta gördüğünüz gibi Allah'a şükür bolca satıldı. Şu anda piyasada maalesef hepsi de bitti. Sadece nadir kitap sitesinde bulabilirseniz bazen 150 bazen 200 TL'den satılmakta. İnşallah son baskısını yapmak istiyoruz fakat D&R ve diğer seçkin yayıncılar yayın evlerinde yayınlanmasını şart koşuyoruz biz. Dolayısıyla da bu şartımız yerine gelmezse o anlaşmayı imzalamıyoruz. Tabii tam da arkamda, tepemde Mekkeli Yetim'de en son kitabımdı. O kitapta bir sürü sorgulamayı beraberinde yapmıştı. Evet, uygulamamızla ilgili olarak ben size şimdi bilgi vereceğim. İslam astrolojisi uygulaması nasıl bir uygulama? Onu bir sizinle inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, İslam astrolojisi uygulaması ile ilgili ben bir aplikasyon yaptım. Bu aplikasyonda şu şekilde size anlatıyorum. <clears throat> İslam astrolojisi uygulaması üzerinde dediğim gibi yıllardan beri yaptığımız çalışmaydı. Zodyak Danışmanlık Basın Yayın Ticaret Limited Şirketi, bizim şirketimiz, onun adına yapıldı bu. Ve arkadaşlar yine Logomuz bu. Kabe ve 4 tane hilal içinde. Aslında Kabe'nin etrafındaki 4 tane biliyorsunuz yaşam elementi, hayat elementini ifade ediyor köşeler ve yaşamla, hayatla alakasını irdelemiştik İslam astrolojisinde. Doğusu hava, Kova burcu, kuzeyi toprak, Boğa burcu en büyük kıtalar kuzeyde, doğuya kapı açılıyor. Fatiha suresi 7 tane dönüş oradan oluyor. 7 İslam ilkesi, 7 Fatiha ilkesi. Bununla alakalı. İlim Çin'de olupsa gidin alın. Batı köşesi ateş. Özellikle mazlumların işaret edildiği yer Afrika'nın kuzeyi. O mazlumları hatırlamak, o açları hatırlamak, açlığı ve açları hatırlamak için sıcak olan bu bölgeyi Ramazan tandır yeri anlamına gelir ve Ramazan'la hatırlatılması. Güney köşesi yine hakeza arkadaşlar su elementi, güney yarım küresi daha çok suyla bulunduğu için Nisa suresi, hac ve geçmişi geçmişte bırakmak ilkelerini iç içe geçmiş dört hilalle, dört şeyle burada logolaştırdık. Logonun hikayesi bu. İslam astrolojisinin logosu artık bu arkadaşlar. Şimdi İslam astrolojisi arkadaşlar dediğimizde yıldızname geliyor. Yıldızla ilgili olan bir konu fakat yıllarca klasik yıldızname de uygulanmıştı. İsim analizi ve doğum tarihi analizi şeklindeydi. Mesela isim alınır, doğum tarihi alınır. Bunlardan çıkartılan rakamlarla da size bir takım bilgiler verilir. İşte İslam astrolojisi bizim bu uygulamamız işte bu klasik yıldıznameyi içeriyor ilk bölümü. İkinci kısmı henüz devreye girmedi. İnşallah o da devreye girecek. Doğum haritası, transit analizler olmak üzere. Allah nasip ederse üçüncü kısımda el analizlerinde fallaştırmadan sizinle paylaşacağız. Fakat ilk İslam astrolojisinin ilk kısmı olan isim ve doğum tarihi analizleri nasıl oluyor? Aplikasyon içinde nasıl bulunuyor? Onları bir görelim. Şimdi arkadaşlar aplikasyonu indirdiğinizde bu şöyle bir görüntü oluşuyor. Yanında İslam astrolojisi nedir diye bir bilgi var. Onları okuyabilirsiniz. Ben televizyonlarda falan daha önce anlattım. Siz de bir daha okuyabilirsiniz. Astrologlarımız kısmında ben varım, eşim var, oğlum da inşallah onun resmini de ekleyeceğim buraya. Çünkü onlar da İslam astrolojisinde emeği geçti. İslamastrolojisi.com sitesi bize ait ve bu sitede bizden ders almış başarılı öğrencilerin de inşallah listesi olacak. Oradan da görebileceksiniz.
Arkadaşlar burada doğum tarihinizin, sizin doğum tarihinizin veya isim analizinin ikisinden birini seçebilirsiniz. İsterseniz önce birini sonra birini, ister doğum haritası, doğum tarihi analizinizi yaptırabilir, ister isim analizinizi yaptırabilirsiniz. Şimdi burada diyelim isim analizine başvurdunuz, bastınız şuraya. Hemen ne geliyor? İsim analizi kısmında ad ve soyad geliyor. Aslında ad ve soyadınızı yazsanız da isminiz analiz edilir arkadaşlar. Burada daha sonra gelişmiş versiyonları, çünkü güncellenecek sürekli. O kısımlar da yapılacak. Fakat tabii zaman alıyor bunlar. Ad kısmını, isminizi analiz edebilirsiniz. Eğer soyadınızı da analiz etmek istiyorsanız ad kısmına soyadınızı da yazarak soyadınızı da öğrenebilirsiniz. Ama gerek yok adınızı yazmanız. Soyadınız formalite burada. Yazsanız da olur, yazmasanız da. Ve soyadınızı analiz edebileceksiniz. Doğum analizi diye yazılmış burada. Yanlış bir yazılma var. Bu düzeltilecek tabii. Hep bunlar başlangıç hataları. Her başlangıç zordur derler. Every start is difficult İngilizce'de. Каждый начинается трудно diye. Bu da Rusçası. Yani dillerde de bile var bu başlangıçların zor olduğu. Ad, soyad, doğum tarihi, doğum saati, doğum yeri. Arkadaşlar şuradaki soyad ve doğum saati, doğum yeri fonksiyonel değil şu anda. Burada sadece doğum tarihiniz analiz edilecek ve doğum tarihinizin analizleri yapılacak. İlk önce isim analizi yaptığınız zaman ben kendi adımı yazdım mesela. Ayhan isminde arkadaşlar ebced rakamına göre 3 çıkıyor. Ve aynı zamanda benim kısmetli günlerim pazar ve salıya denk geliyor. Bunların arkasında tabii kocaman bir hikmetler var. Burada görmüş olduğunuz kitapları baz alarak yapılmış şeyler bunlar. Ebced rakamı sakin ve merhametli kalmak, ebced rakamının şey yaptığı, verdiği isimde Ayhan'da her ne kadar ayla başlasa da rakamsal olarak 3 olması ateş elementini ortaya koyuyor. Gerçekten ben de kendimde hissediyorum yani her ne kadar balık yükselenim yengeç olsa da ateş elementi benim haritamda da güçlü, ismimde de çıkıyor bu. İsmimin esması arkadaşlar El Aziz, El Rahman, esmimdeki esmaları hani yansıttığı El Halim. Bunlar mesela çok çok öne çıkarken ismimden çıkan yani isim zikrimse Ya Rahim, Vel Halim ve Selam ve Sabur Celle Celaluhu derken bir tarafta Rahman ve Rahim'le merhametin artması, bir tarafta yumuşaklık, bir tarafta huzur ve bir tarafta da sabrı belirtir arkadaşlar. İbadet en çok bende akşam namazı, oruç ve hasbunallahu ve nimel vekil ve nimel mevla ve nimel mevla ve nimel nasir ayeti de beraberinde geliyor. Akşam namazında ve orucum çok öne çıkmakta bende.
İbadet arkadaşlar yönüyle akşam namazı, işte şurada da hasbunallahu ve ni'mel vekil zikri sakin kalabilmek için de lazım. Rengim beyaz, sarı ve turuncu olarak öne çıkıyor. Duamda Rabbim bana her daim güçlü ve adil olabilmeyi nasip eyle diye bir dua çıkıyor ortaya. Kabe köşem ismime göre batı arkadaşlar. Anlaştığım insanlarda isim rakamı 8 olan insanlar 3 ile arkadaş arkadaşlar bu da. Mesela sizin bir arkadaşınız var. Bu ister normal arkadaşınız olsun, isterse evlenmek düşündüğünüz kişi olsun. Onun rakamlarıyla uyuştuğu zaman aynı olursa veya onun da mesela 3 çıkarsa veya 8 olursa aranızdaki uyumlaşmanın maksimize olduğunu anlarız arkadaşlar. Bu da isim analiziyle ilgili olan kısmında. Bir de bunun doğum tarihi analizi kısmı var. Benim mesela 5 Mart 69 yılında doğdum ve benim bu tarihimden çıkan rakam 6, değişken bir yapıda olduğumu gösteren bir rakam 6. Değişken farklı açılardan bakmayla alakalı doğum rakamı anlamı şekline baktığımızda öyleyse bir işi bitirdiğinde diğerine başla motivasyonu var. İsim esmamız diye yazmış buraya ama aslında doğum tarihi değiştirilecek şu kısımlar, küçük küçük hatalar var. El evvel vel ahir, ya evvel vel ahir, vel hadi, vel raşid, vel gafur arkadaşlar. Celle Celaluhu sure olarak doğum tarihime göre Enam, Mümtehine ve Tahrim sureleri öne çıkıyor arkadaşlar. İbadet olaraksa öğlen namazı, hac yolculuğu, Sübhane Rabbiyel Ala arkadaşlar çok öne çıkan bir unsur benim için. Rengimse açık mor ve erguvanı da tercih edebilirim. Yani illa kıyafet olarak değil, bir başka şeylerde de eşyalarda da işte şeyde halı, kilim veya ne bileyim koltuk gibi olabilir. Değerli taşlara gelince ametist ve yakut. Hassas yaşlarım arkadaşlar, şuradaki tarihten gelen bir yaş 25 ve 50'li yaşlar. Bu yaşlarda hakikaten 25 yaşında ameliyat oldum ben. 50 yaşında ciddi bir sıkıntıdan kurtuldum. Sıkıntılar yaşadım. Zorluklar yaşadım. O sıkıntı ve zorluklar oldukça beni zorladı, bunalttı ama Allah'a şükür aşma imkanım da oldu. Hani uyarıyor tabii. Burada zikir ve sadakalar son derece önemli. O zikir ve sadakalar destekliyor gerçekten. Ben de bunları zaten hayatımda uygulamıştım arkadaşlar. Fiyatlandırmaya gelince fiyatlar arkadaşlar, şimdi emeği, ben bu aplikasyonu bedava yaptırmadım. Kesinlikle bir firmayla sözleşme imzaladım ve dolar bazında imzamı attım ve onlar da bu parayı benden aldılar arkadaşlar. Ve Bazı yorumlar yapılmış şeylere, işte bedava olsaydı, ilk bölüm işte bir hafta bedava olsaydı, şu hafta ne bileyim, bunun gibi şeyler vardı. Şimdi deneme şey imkanı olsaydı filan gibisinden söylenmişti. Arkadaşlar 58 lirayla bir ay boyunca 58 lirayla deneme yapılabilir. İstenmediği zaman onu kaldırabilirsiniz. Bir ay boyunca bütün isimleri filan etrafınızdaki bütün insanların isimlerini doğum tarihleriyle öğrenebilirsiniz. Şimdi biz bunu bedava yapmış olsak, bir gün bile de bedava demiş olsak, bir sürü insan kendi sevdiklerini böyle şey yapardı, indirirdi, şey bakardı, sonra silip tekrar ondan sonra bir daha bir daha bunu yapabilmenin yöntemlerini geliştirmiş vaziyette bazı insanlar, ama biz buna izin vermiyoruz ve o yüzden de deneme konusunu tamamen kaldırdık. Denemeden yorum yazanlar, işte eksi yıldız verenler, işte bir yıldız falan verenler var. Bunu böyle vermelerinin hiçbir anlamı yok. Çünkü programı denemeden böyle bir şey yapmışlar kendileri. Bir ay ben size tavsiyem denemenizi öneririm. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. 3 ay olduğu zaman 119, 6 ay olursa 174, 12 ay. Ben size tavsiyem bir ay deneyin. Eminim zaten 12 ay alacaksınızdır sonra arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. 12 aylık paketi aldığınızda sözlü analizlerde ve yazılı analizlerde yurt içi ve yurt dışındaki tüm danışanlarımız %10 indirim hakkı kazanıyorlar. Kitaplarda değil, sadece sözlü analiz ve yazılı analizlerde %10 indirim hakkı kazanıyorlar. Ve özellikle yazılı analiz yaptırdıkları zaman neredeyse bu uygulama onlara bedavaya gelmiş oluyor. Bu uygulamanın size söylemeyi unuttum çok önemli bir yönü daha var arkadaşlar. Mesela şuraya doğum tarihinizi değil de o günü girerseniz günlük o günün zikirlerini ve enerjisini de öğrenmiş olursunuz. Mesela şuraya isminizi yazdınız, fark etmez. Doğum tarihi yerine mesela diyelim 22 Temmuz 2001 yılında önemli bir görüşmeniz var. Bu görüşmenizle ilgili bazı zikirleri falan öğrenmek istiyorsunuz. O günün enerjisini öğrenmek istiyorsunuz. Bu tarihi buraya yazmanız yeterli. Bu tarihi buraya yazdığınızda o günün enerjisini ve aynı zamanda o günün dualarını, zikirlerini de öğrenme imkanınız olabiliyor. Böylece hani hangi gün hangi enerjiler var <clears throat> onu da görme imkanınız olabiliyor. Çünkü bana çok soru soruluyor. İşte bugün işte dolunay hangi zikirler öne çıkabilir filan diye. Dolunayın hangi burçta veya evde olmasıyla alakalı zikirler de önemli ama buraya dolunay gününde yazacağınız mesela bir tarih, dolunayı da yapabileceğiniz bir zikri de görebilirsiniz. Yani sizin için faydalı olacaktır inşallah. Evet, Bizim programımız, uygulamamız bu. Bu sürekli güncellenecek arkadaşlar. Sadece isim ve doğum tarihi analizi şeklinde değil, aynı zamanda zamanla doğum haritası, transit yıldız analizleri, teknoloji geliştikçe inşallah el analizlerini de, çünkü şu anda el analizleriyle ilgili programlar gerçekten tam anlamıyla çalışıyor değil. Bir de zaten baz aldıkları unsurlar yanlış ve genelde Hint, Vedik unsurları üzerinden gidiyorlar. Parmakların yerlerini yanlış değerlendiriyorlar. Parmakların şu boğumların olduğu yerlerde burçları yanlış yere koyuyorlar arkadaşlar. Bunlara itibar etmenizi tavsiye etmem. Bu parmak hava, toprak, ateş, su. Şuralar sabit boğumlar, ortalar değişkenler, üsttekiler arkadaşlar öncü burçları simgeler. Bunlar bu şekilde yerleşmediği takdirde tamamen mantıksız, saçma sapan ve temeli olmayan yerleşim şeklidir o. Ona itibar etmenizi de tavsiye etmiyorum. Program şimdiden hayırlı olsun hepimize. Ben tüm destek veren okurlarıma, öğrencilerime ve aynı zamanda takipçilerimize teşekkür ediyorum. Programı indirdikleri için ve değerlendirme yaptıkları için. Elbette eksiklikleri falan var başlangıçta ama inşallah bunları zamanla tamamlayacağız, düzenleyeceğiz. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.